Düşmeyin.
Bugün Taksim'e geldik.
Ne?
Anne öbür videodan sonra Taksim'e.
Nereye geldik? Taksim'e. Evet arkadaşlar.
Taksim'e gel.
Taksim'e geliyoruz. Şimdi Taksim Meydan'dan çıkacağız.
Biz en son nereye gitmiştik?
Dur.
Levent'e gittik, sonra Taksim'e gittik.
Evet, Levent'te gezdik. Şimdi Taksim'e geldik. Taksim'e Yusuf'la Yade hiç gelmemişti.
Anne, ben Şişli Mecidi.
Şimdi onlara Taksim'i gezdireceğim.
Şişli Mecidi. İsteyenler var.
Yusuf Arda yine spor yapmayı tercih etti. Benim sportmen oğlum. Bize kızımla.
Yavaş yürüyün.
Gel, meydan ileride yazıyor. Bak. Ne diyor bak meydana? Soldan diyor.
Anne şu içecekten içelim.
Gel bakalım soldan. Onlar sonra geldi. Şimdi önce bir gezelim, bir çıkalım buradan. Bekle bizi orada. Evet, sen bizi geçtin, haklısın. Bekle bakalım.
O yüzden yaptım onu.
Bekle aşkım. Gel bakalım, buradan bir daha çıkacağız ve artık Taksim Meydan'da olmuş olacağız. Hadi gel. Söyleyebilirsin.
Anne arkadaşlar bakın arkamızda burada Taksim Meydan.
Evet, Taksim Meydan'a çıkıyoruz.
Taksim
Şimdi gösterelim arkadaşlar Taksim Meydan'ı. Evet, Taksim'e çıktık. Taksim Meydan'dayız.
Kapkara böyle.
Evet.
Anne şuraya bak, gidelim, simit alalım, acıktım ben.
Tamam, simit de alırız.
Anne simit alalım. Şuraya bak.
Nereye aşkım?
Simit alalım, acıktım.
Hadi gelin orada resim çekilelim.
Simit.
Tamam, simit de alırız, gelin. Ve çok rüzgarlı bir gün.
Anne arkadaşlar tramvayları göster.
Tamam, gösteririz tramvay.
Bak yılbaşı ağacı, yılbaşında yanıyor. Büyük tramvayları göster.
Evet, o yılbaşı olmadan da yanıyor. Evet, Yusuf'la Yade simit istedi. Şimdi simitlerini de aldık. Şimdi aşağıya doğru yürüyoruz. Hadi bakalım.
Acıkmıştık arkadaşlar.
Evet, yürürken bir simit iyi giderdi.
Böyle değişik insanlar görecektik.
Şimdi bak söyledim mesela onu. Ne dedim?
Kırmızı saçlı.
Evet, kırmızı saçlı bir kadın gördün. Burada çok farklı, çok değişik insanlar görebiliriz. Evet, bakın şu Taksim'in kalabalığına. Tabii bugün cuma. Cuma olduğu için birazdan burası daha da kalabalıklaşır. Hadi bakalım yürüyelim. Evet, ilerliyoruz. Yürüyün bakalım. Gerçekten çok kalabalık arkadaşlar.
Altın banka. Altın banka.
Evet, banka. Evet, banka anneciğim.
Altından yapılmış.
Evet, yazısı altından bir Ziraat Bankası yazıyor.
Efendim? Evet bakın lokumcu, turistik. Turistik bir lokumcu. Evet bir yerlerden müzik sesi geliyor. Yani şurada amca. Çalsa amca. Giderdik amcanın yanına. Bak şuradaki amca çalıyor.
Anne, Trambaya benzeyen bir şey var mı? Anne biraz bu taraftan da gezelim.
Evet. Tram. Ama o taraflarda bir şey yok. Oralarda mekanlar var anneciğim. Gel bakalım.
Güzel bir yer. Yani.
Beğendin mi Taksim'i?
Evet.
Hadi bakalım.
Konuşan insanlar var.
Ne konuşuyorlar?
İngilizce.
Evet çünkü burada var ya bir sürü turist var Yusuf Arda.
Ne?
Burada çok fazla turist var, yabancı insan var.
Bak, bak bizim de
Evet her yerde, her yerde. Evet şimdi biz burada Taksim'de, bakın gelin şunun yanına geçin. Bakın Aleyna Tilki arkadaşlar. Taksim'de bu ünlülerin mumya müzeleri. Oraya çıkmıyoruz ama Yade. Hadi gelin bakalım.
Bak bizim var.
Evet. Bakın size şöyle göstereyim arkadaşlar. Buraya gelirseniz Taksim'de. Bakın Arda Turan. Arda Turan'a bak Yusuf Arda. Hadi orada geç. Şöyle yanında durun. Sizin resminizi çekeyim Arda'yla. Yusuf Arda Turan. Yusuf Arda sen de yanında dur. Ellemiyoruz. Aa, ya Yusuf Arda'cığım ellemeden. Tamam hadi geçelim bakalım başka kimler varmış.
Anne ben
Bakın bunlar da böyle gerçek ki. Bakın bu da korku filmdeki mankenlerin, görüyor musunuz? Bak ne kadar gerçekçi. Şimdi yavaşça durun. Şurada da bakalım. Gel gel.
Ne bu kız?
Elleme. Lego kız mı? Dur bakalım onun yanında da.
Legolar.
Bekle. Hadi geçin onun yanında da resminizi çekeyim sizin.
Bakın.
Evet. Evet.
Hadi yani. Buradan nereye?
Çıkıyoruz buradan.
Ben çıkıyorum.
Lego ile mi çekilmek istiyorsun? Tamam.
Ya kendi çekilsin o.
Bakın bana.
Yok ben çekildim.
Bana bak ya aşkım, seni çekeyim. Çektim aşkım fotoğrafında. Hadi gel bakalım buradan.
Çok tatlı kızsın.
Evet. Arkadaşlar gerçekten o kadar gerçekçi ve o kadar gerçekçi ki baksanıza.
Dişleri gerçekçi.
Elleri, kolları, dişleri.
Anne bir dişlerini elle.
Hayır, elleyemeyiz.
Hayır nasıl?
Orada dur, senin resmini çekiyorum. Hadi bak bana. Ardacığım iner misin oradan aşağı? Öyle değil, in aşağı. Bak bana. Tamam çektim.
Anne bak diş. Ama gerçekçi.
Tamam. Yade, Yade. Yade anneye bak.
Anne dişim acıyor.
Hadi gelin bakalım.
Hadi bir almaya gidelim.
Hadi bakalım. Gelin bakalım çıkalım şimdi. Evet, çıktık ve Taksim tramvayı ile karşılaştık. Bakın arkadaşlar, Taksim tramvayı.
Ay neden böyle gidiyorlar?
İşte Taksim tramvayı da böyle gidiyor. Şimdi Yusuf'la Yade mısır istiyorlar. Onlara mısır alalım. Evet, mısırcı abiden mısırlarımızı da aldık. Şimdi hadi bakalım aşağı doğru devam edelim. Yürüyün, yürüyün.
Evet.
Hadi yürüyün bakalım. Bakın az önce gezdiğimiz yer. Madame Tussauds diye bir yer sanıyorum. Hadi geçin bakalım. Mısırlarımızı yiyoruz. Hadi bakalım. Bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Mısırlarımızı yiye yiye aşağıya doğru devam ediyoruz. Tabii burada olay arkadaşlar Yusuf'la Yade'ye yarıyor. Çünkü ben video çektiğim için mısır da yiyemiyorum. Sadece onlar yiyorlar. Bütün güzelliklerden onlar faydalanıyorlar.
Yok oğlum, bu hafta sonu ben başlıyorum.
Anneye bir şey yok.
Ben normal yemek yiyorum.
Ben normal yemek mi yiyeyim?
Videomuz bitince dondurma alıp aileme derdim.
Dondurma mı alalım? Tamam. Hadi bakalım yürüyelim. Bakın arkadaşlar bekleyin. Burası Halep Pasajı. Beyoğlu sineması buranın içerisinde. Anneciğim çok eski bir sinema. Orayı göstermek istedim arkadaşlara. Bilmeyen varsa öğrensin.
Belki Hayri ile Hayri Motor'un fotoğrafı var.
Evet. Galata Kulesi aşağıda.
Belki Hayri ile Hayri Motor'un fotoğrafı var.
Galata Kulesi'nde mi? Sanmıyorum. Hadi bakalım yürüyün. Efendim. Evet bakın burada hediyelik eşyalar var turistler için. Elleme olur mu anneciğim? Ellemeden bak lütfen. Evet. Evet. Hadi bakalım devam ediyoruz yolumuza. Geçin bakalım.
Havai bir şey.
Bakın arkadaşlar burası da tarihi çiçek pasajı. Burada böyle alkollü mekanlar var. Evet. Evet, çiçek pasajından çıkıyoruz. Şimdi gelin bakalım.
Ne zaman?
Tekrar meydana. Ardacığım gel anneciğim.
Bana neden ondan almadın? Tadına bakacaksın sadece.
Gelin bakalım. Bakın arkadaşlar burası Taksim'in Galatasaray Meydanı diye geçen yeri. Şöyle göstereyim size. Buradan da şöyle aşağıya Galata Kulesi'ne doğru iniliyor. Aşkım gelir misin oğlum?
Anne benim kanalımı da göstermeli.
Neyi göstereyim?
Biraz alın.
Hayır orası cenaze alanı değil, gel. Yusuf Arda böyle değişik otantik gördüğü her yeri <laughs> mezarlık zannediyor arkadaşlar. Bakın hemen şurada Yapı Kredi'nin Kültür ve Sanat Müzesi var.
Ve şöyle iniyoruz.
Aile hekimi değil bu.
Hadi bakalım.
Anne nerede tramvay?
Gelir birazdan tramvay. Daha yeni geçti anneciğim. Bu kalabalıkta tramvay öyle çok hızlı gelemiyor. Baksana şu kalabalığa.
Baba
Arkadaşlar burada bin bir çeşit insan görebilirsiniz. Annelerinize babalarınıza söyleyin. Sizleri buraya gezmeye getirsin. Efendim anneciğim?
Ki daha yakın değil.
Efendim aşkım anlamadım.
Anne
Taksim çok büyük bir yer mi dedin?
Evet.
Evet, Taksim büyük. Aa, geliyor tramvay.
Aa,
Bakın arkadaşlar, Taksim tramvayı geliyor. Yusuf Arda'nın merakla bir... Efendim? Geliyor aşkım oğlum.
Geri dönüyoruz.
Evet, geldi tramvayımız.
Metroya artık geri dönüyoruz anne.
Döneceğiz aşkım metroya geri çünkü 251'e bineceğiz.
Hemen geri dönüyoruz.
Tamam, durun bakalım bakalım. Bak gidiyor Taksim tramvayı. Gördünüz mü? Hadi bakalım yürüyün. Ah, burası neymiş bakalım? Burası neymiş oğlum? Burası bir kiliseymiş.
Anne çok sıkıştı.
Tamam hadi gel lavaboya gireyim. Kiliseymiş burası.
Altıma yapacağım. Tut.
Bakın Taksim'de gezen bir gelin göstereyim size. Bakın bakın.
Anne bugün evlenecekler galiba.
Bak gelin geziyor Taksim'de.
Bugün evlenme
Gördünüz mü? Evlenmişler, Taksim'de geziyorlar. Yusuf Arda biraz üşüdüm dediği için biz Galata Kulesi'ne kadar inmiyoruz değil mi? Oraya da başka bir zaman gelip yeni bir yapıcı ama oraya hayır, Galata Kulesi'ne gitmiyoruz çünkü neden ya de Galata Kulesi'ne çünkü arkadaşlar ailece gelelim istiyoruz. Babi de gelsin. Durun bir dakika şimdi. Evet, Galatasaray Lisesi'nin önünden geçtik. Şöyle Galatasaray Meydanı'na geri döndük şu anda. Arda benim yanıma gel. Efendim. Ne istiyorsun? Evet, Galata Kulesi'ne Babi ile gideceğiz. Babi'nin ilk izinli olduğu gün.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Geçin bakalım. Geçin bakalım. Gelin gelin gelin. Ah, ayağım burkuluyor daha sonra. Gel bakalım Arda. Evet bakın şimdi tramvayımız aşağı iniyor. Aşağı doğru gidiyor. Galiba durdu, yolcu indiriyor. Evet.
Tramvay durağı yazıyor.
Tramvay durağı mı diyor? Ha evet, tramvay Ağa Camii durağıymış. Gelin bakalım.
A Camii durağı.
Evet.
Ben diyor.
Evet. Kornayı çaldı abi. Geç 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 gidiyorlar. Gidiyor. Bay bay tramvay.
Bay bay. Evet. Çok tehlikeli, öyle tramvaya öyle biniyorlar.
Anne.
Yanlış yanlış hareketler.
Yani ya dondurma videomuz bitince hani dondurma alacaktık? Ice cream.
Efendim anneciğim?
Videomuz bitsin artık. Ben üşüdüm.
Tamam, videomuzu sonlandırırız şimdi. Evet, başladığımız yere gelmek üzereyiz.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Yürü. Evet. Videomuzun sonuna doğru yaklaştık. Geçin bakalım, yürüyün.
Sonra görüşürüz.
Evet.
Görüşürüz arkadaşlar. Üşüdüm ben.
Evet, üşüdüler arkadaşlar.
Bitti.
Ne yapsın arkadaşlar?
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bizim kanalımıza geçmeyi unutmasınlar.
Evet, duydunuz mu arkadaşlar? Unutmayın.
Sizi ay bir şey diyeceğim arkadaşlar.
Sizleri seviyoruz.
Arkadaşlar sizin için bu soğukta gezmeye gittik.
Evet, sizin için bu videoyu çektik bu soğukta, değil mi?
Evet.
Evet.
Şişli videoyu da göstereyim.
O yüzden like'ı hak ediyoruz.
Evet.
Sizi seviyoruz.
Anne şişli videosu da çek.
Hoşça kalın. Hoşça kalın deyin arkadaşlar.
Hoşça kalın. Şişli.